Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle çocuk pastalarında en çok kullandığımız modellerden birisi olan fil figürünü modelleyeceğiz. Öncelikle fil yaparken bizim en çok kullandığımız gözde gerekli olan aletlerden birisi modelleme gereçlerinden pembe olan ve sivri burunlu kısmı. Hamurlardan ise filin gövdesi için ben gri rengi seçtim. Kulakları için uçuk sarı veya limon sarısının uçuk sarısı dediğimiz sarı renk. Gözleri için siyah renk. Altında fili e, sabitleyebilmemiz için bir strafor. Tekrardan kürdan. Bunu da yine aynı şekilde strafor ve hamur arasında sabitlemek için gerekli malzemelerden birisi ve nişasta. Bu halde hemen başlayalım. Gri hamurumu aldım. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde bir büyüklükte çalışacağım. Öncelikle hamurumu gerekirse tezgahımda veya elimde bu şekilde yaparak hamurumu ısıtıyorum. Yani modellemeye uygun hale getiriyorum. Bir de hamuru elimizde yuvarlarken hamurda herhangi bir toplama parçası veya bir çizik bırakmamak için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bütün figürlerde ve işlemlerde bunu muhakkak yapmamız gerekiyor. Şimdi bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet, herhangi bir parça veya işte yoğrulmayan bir kısım kalmamış. O halde hemen modellememe başlayabilirim. Öncelikle çok az bir şey elime nişasta sürdüm. Elime hamurumu yapışmaması için. Bazı kişilerin elleri çok çabuk terler, çok sıcaktır. Ellerine şeker hamuru fazlaca yapışır ve hamur çok fazla ıslanır. Bu gibi şikayetler kursiyerlerimden de dahil olmak üzere çevremdeki çalışan meslektaş arkadaşlarımdan hep duyduğum bir şikayet diyeyim aslında. Onu önlemek için ne yapıyoruz? Nişasta kullanıyoruz. Modellememe başladım. Bu kısım kuyruk kısmı olacak. Bu kısım baş kısmı olacak. Baş kısmını çıkarabilmek için ön ayaklar bölgesini şu an elimle geriye doğru bastırarak çıkarıyorum. Yanlardan bastırıyorum. Üzerini avuç içimle hafif ovalliğini vererek kafa kısmının komple çıkmasına destek sağlıyorum. Bakın bu şekilde elimle şekil vererek kafa kısmını oluşturdum. Bir taraftan avuç içimle de bastırıyorum ki parmak izlerimi düzeltmek için. Hamurla elinizle ne kadar oynarsanız o derece hem hamurunuz kurumamış olur hem de gereken şekli çok rahat bir şekilde verirsiniz. Çünkü elinizin ısısından hamur sürekli şekillendiği için daha çabuk şekil alacaktır. Kafa kısmını oluşturdum.
Buradan filin hortumunu çıkaracağım. Onun için tam baş, başın orta kısmından hamuru iki parmağımın arasında yuvarlayarak ve uzatarak bu şekilde çıkarıyorum. Bir taraftan kontrol ediyorum. Acaba orantılı bir şekilde mi çıkarıyorum? Tam başın orta kısmından mı çıkıyor? Hem elimde çevirerek hem parmaklarımla şekil vererek rahatça görebiliyorum. Size doğru çevireyim. Böyle bir taraftan da oluşan parmak izlerimi bu şekilde götürmeye çalışıyorum. Şimdi bakıyorum. Evet, şu an şekillenmiş durumda. Şimdi gövdemiz şekillendiğine göre bizim burada önce yapmamız gereken yüze orantılı olarak iki adet çukur açmak. Bu şekilde bakıyorum. İşte olacak bu çukurlar. Evet. Ben tabii size doğru yaptığım için biraz kaymış olabilir. <clears throat> Ama modeli yaparken her zaman kendinize yönelik çalışırsanız daha orantılı ve düzgün olacaktır. Şimdi gözler için siyah hamur demiştik. Siyah hamurdan ufak bir parça, yani bu çukura girip göz şekli olabilecek büyüklükte aldım. Avuç içimde tek tarafını incelterekten, yani damla şeklinde gördüğünüz gibi buraya koydum. Aynı şekilde aynı büyüklükte diğer göz çukurunu dolduruyorum. Kontrol ediyorum. Son rötuşlarımı yapıyorum. Kendime doğru çevirmem gerekiyor. Bakıyorum. Evet, ikisi de gayet orantılı. Gördüğünüz gibi gözlerimizi tamamladık. Siyah hamur elde her zaman iz bırakacağı için, renk bırakacağı için her zaman elimizi silmemiz gerekiyor. Islak bez kullanıyoruz. Biraz da nişastayla kuruttum. Şimdi sıra filin kulaklarını yapmaya geldim. Hangi rengi kullanacaktık? Sarı renk. Sarı rengimiz nasıl? Uçuk limon sarı renk. Hemen aldım bir parça. Ne kadar büyüklükte bir kulak yapabilirim diye ölçüyorum elimdeki hamurla. Böyle ideal bir büyüklüğü yakaladım. Elimde böyle bir şekil veriyorum.
Şirin bir kulak yapalım değil mi? Gördüğünüz gibi böyle yaptım. Bakıyorum. Biraz daha küçültebilirim aslında. Tekrardan şekillendiriyorum. Bir daha görmenizi istiyorum bu arada da. Damla şekli verdim. İki parmağımın arasında bastırdım. Birazcık sivrileştiriyorum. Şöyle çevireyim size doğru. Hamur benim elimde biraz nemlendiği için ekstradan yapıştırıcı veya su kullanmama gerek kalmadı. Bu şekilde çalışmakta zorlanıyor iseniz strafor alıyoruz. Destek, destekleyici kürdanımız. Aldım. <clears throat> Bakıyorum biraz buradan çıkabilir. Ne yapıyorum? Hemen mini karga burnuna boyunu kısalttım. Tam buradan koymam gerekiyor. Eğer buradan koyarsam o orantıyı yakalayamam. Figürde o dengeyi sağlayamaz. Ee, baş kısmında ağırlık daha fazla olduğu için tam buradan orantılı bir şekilde dikkatlice sapladım. Gördüğünüz gibi. Kulak hazır. Hemen diğer kulağı yapıyorum. Hamurumu aldım. Gördüğünüz gibi bir damla şekli verdim. Hafiften bastırdım. Bakıyorum diğer hamurumla aynı büyüklükte mi? Elimdeki daha büyük olmuş. O halde tekrardan alıyorum. Tekrardan gösteriyorum. Damla şekli. Elimle bastırdım. Ee, her tarafın aynı eşitlikte olması gerekiyor. Yani parmağınızı bastırdığınız zaman bir buraya bastırıp bir buraya dışarıda bırakmak doğru olmaz. Onun için elinizin <clears throat> içinde hamurun üzerine parmağınızla bu şekilde bir sabitleme yapabilirsiniz. <clears throat> Pardon. Elime yapışıyor hamur. Hemen bakıyorum. Aynı orantıda mı koyuyorum? Evet. Gördüğünüz gibi hamurum nemlendiği için yapıştırıcı kullanmama gerek kalmadı. Kulaklarımız da hazır olduğuna göre <clears throat> burun için ufak iki delik açabiliriz. Evet, burun deliklerimizi ufak bir şekilde açtık. Gördüğünüz gibi şu an figürümüz hazır. Biz burada neyi unuttuk? Hemen gösterelim. Tabii ki filimizin kuyruğu. Çok ufak, çok minik bir kuyruk yapalım mı? Ne dersiniz? Kuyruk için de hemen şöyle göstereyim. Vücudun orantılı bir yerinden hesap ederek ufak bir delik açtım. Hatta birazcık daha bunu büyütebilirim.
Gördüğünüz parçayı alıyorum. Elimde inceltiyorum. Böyle bir şekil verdik. Aldım. Bu hamuru spiral olacak şekilde elimin içinde, yani parmaklarımla kıvırdım. Şöyle bir şekil verdik. Bunu kalın yerinden buraya bastırdım. Sabitledim. Son rötuşlarını yaptım ve bıraktım. Çok şirin bir kuyruğumuz oldu. Çevirdim. Biraz böyle bakıyorum. Son eksikliklerimiz var mı diyorum. Bunu ben birazcık daha şekil sade bırakmak yerine ee, diyelim ki burada ince bir çizgi yaparak ayak bölümünü hafiften belirtebiliriz. Marzipan takımımdan bıçak uçlu olanını aldım. Bunu şu an benim biraz kaldırıp görmem gerekiyor. Tam figürün orta kısmından altından yukarıya doğru böyle çok ince bir çizgi attım. Gördüğünüz gibi. Aynı işlemi arka tarafına da yapacağım. Orantıyı bulabilmek için daha önce hesaplayarak koyduğunuz kuyruk kısmının hemen alt hizasından başlayarak çizgimizi atabiliriz. Yapıyorum. Ben başladım. Aşağıya doğru böyle bir kesik attım. Gördüğünüz gibi filimiz hazır. Buna bir de bir gülücük yapabiliriz. Gülen surat yapabiliriz. Ufak gamzelerini de yapalım. Böyle gördüğünüz gibi. Filimiz hazır. <clears throat> Başla. <laughs> Ee, son rötuşlarımızı yaptıktan sonra şöyle size göstereyim. Bakın. Çok şirin bir şekilde figürümüzü hazırladık, tamamladık. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler gönderiyorum.